Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bu videoda değerli kardeşlerim bir konuyu Risale-i Nur camiası içerisinde bir isim, ismi de Mustafa Kaplan ve videolarıyla alakalı kısa bir yorum yapmak istiyorum. Haddim olmamakla beraber Mustafa Kaplan bizden de yaşça muhtemelen büyük bir abimiz sayılır. Hürmete layık bir abimiz. O konuda üstünde bir şey söyleyemem. Yeni Asya camiasında, gazetesinde yer almış ve orada hizmette bulunmuş. Ehl-i Beyt, yani Şia dediğimiz gelenekten gelen bir kardeşimiz, bir şahsiyet. Zeki bir insan, akıllı bir insan. Lakin her zeka, şahsiyet o kişinin özel bir imtiyaz ve ayrıcalığı olmaz. Yani o Cenab-ı Hakk'ın hususi nimeti, ihsanı. Şimdi Mustafa Kaplan hakkında ben tenkitvari bir şey söylemek istemiyorum. O konuda saygıya ve kişinin manevi şahsiyetine saygıyı ve <clears throat> şeyi gözeten ve gözetme noktasında o düşüncedeyim. Şimdi bu kardeşimiz Yeni Asya'dan ayrıldıktan sonra, daha doğrusu bu ayrılık ilk ona has değil. Yani kendi ifadesiyle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü dinledim ben. Daha doğrusu öğretmenken bir arayış içerisinde. Zaten bu arayış güzel bir şey. Yani her insanın iç kalbindeki deruni hisleri tatmin etmek için hakikat arayışında hepimiz bu arayışı geçirdik. Yani yaşıyoruz zaten. Ehl-i Beyt, yani bizim ifademizle, yani bilinen ifadeyle Alevilik, Alevi camiasından araştıran bir kardeşimiz, gazeteci bir kardeşimiz ve Risale-i Nur'u tanımış ve Yeni Asya'da gazetecilik bu özelliğini, istidadını da tatminkar bir şekilde burada hizmet etmiş bir kardeşimiz. Belli bir, yanılmıyorsam 1996'larda ayrıldığını ifade ediyor. Belki rakamlarda hata olabilir, kusura bakmayın. Şimdi ayrılmasının elbette belli bir süreci var. Ben onun detaya girmek istemiyorum. Lakin gazeteci bir insan. Yani gazeteciler biliyorsunuz akıllı, yani yorum yapmasını bilen, gerçekten bulunduğu yerde ses getirecek ve ses hani tesir uyandıracak şeyi haber yapabilme, yorum yapabilme özelliği daha ileri safhaya taşımış bir şahıstır. Lakin Ondan sonra Yeni Asya'dan sonra ayrıldıktan sonra Mehmet Doğan isminde tahşiye hizmetleri, yani Risale-i Nur'u izah etmek, haşiyelerle yeni bir kendi açılarından hizmet ettiklerini düşünen bir ekol. Yani Nur camiasından artık kendilerine bir çizgi, ister Nur camiasından kabul edin veya bir başka bir yerde kabul edin ama Risale-i Nur'u okuyan bir grup diyelim yani, bir cemaat deyin, ne derseniz deyin yani. Onda bir problem yok. Şimdi bu ekolü Mehmet Doğan Hoca'yı bir emekli imamdır. Hürmete layıktır. Hizmetkar, hizmet eden bir insanımızdır, kardeşimizdir, abimizdir, hocamızdır. Neyse. Şimdi bu Mustafa Kaplan kardeşimizin aleminde gerçekten o boşluk ve deruni hissiyatı tatmin eden bir şey var, özelliği var, hususiyeti var onların çalışmaları içerisinde. Buraya dahil oluyor ve belli bir sükuti olarak orada hizmetine devam ediyor. Fakat son aylarda dikkatimi çekti. Yani farkındadır diye düşünüyorum ama belki farkında da olmayabilir. Olay şu. Yani abiler, abiler bizim abiler. Yani yanlış ifade etmek de istemiyorum ama abiler, abiler bizim abiler diyerek işte derler ya part 1, part 2, part 3, yani böyle Üstad Bediüzzaman'ın hususi talebeleriyle alakalı böyle onları yerici, onları algıda, hani insanların nezdindeki algısına düşürtmek amaçlı kusurlarıyla alakalı, eksikleriyle alakalı, yani Nur'a, yani Risale-i Nur'a işte güya onların ifadesiyle ihanetleriyle alakalı, davaya, Kur'an'a, İslam'a hizmet etmedikleriyle alakalı vesaire vesaire bu tarzda yayınlar, yani videolar hazırlayarak burada farkında mıdır, değil midir bilmiyorum. Yani benim amacım burada haddim olmayarak ya Mustafa Kaplan şöyle yapıyor, böyle yapıyor değil. Şimdi bir hakikatin ortaya sermeye çalışmak, yani ona bir yardımcı olmak, yani ona bir çizgi, bir çizik atmak müsbet manada. Eğer böyle bir hizmete hizmet edecekse bu konuşmalarımız inşallah Rabbimizin hidayetine ve kabulüne, muhabbetine, rızasına inşallah işe hizmet eder. Şimdi değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yakın sahabe-i güzini düşünün.
Halifelerini düşün. 4 halife de almak üzere. Cennetle müjdelenen insanları, sahabeyi düşünün. Efendim mesela Uhud Harbi, Bedir Harbi, efendim mesela Mekke'nin fethi, Mute, Tebük neyse o 23 yıllık işte davasında hizmet eden, pervane görünen kadın olsun erkek olsun o sahabe-i güzine karşı şu anda nasıl ki ihanetvari bir şekilde onları Müslümanların nezdinde adavetini, düşmanlığını, yani İslam düşmanlığını Ehl-i Beyt muhabbeti üzerinden, Ehl-i Beyt'e muhabbeti esas tutarak aslında amaç odu değil, İslam'a darbe vurmak, İslam'a ihanet etmek amaçlı bir çalışma ne kadar bilerek veya bilmeyerek ne kadar yanlışsa değerli kardeşlerim, ki o konuda bir videomuzda bunu izah etmeye çalıştım. Burada mümkün mertebe samimi ve gerçek ihlaslı insanların, kardeşlerimizin ve dinleyenlerin kalplerini rencide edecek ifade özellikle kullanmamaya çalışıyorum. Haddim değil, hakkım da olamaz. Ama bir hakikati beyan ederken, ifade ederken, yorumlarken asla birilerini küstürmek amaçlı değildir. Bunu da ifade etmeye çalışayım. Şimdi bu kardeşimiz muhtemelen samimi bir insan. Yani belli bir yılların birikimi var. İşte kovuldum diyor, bilmem efendime söyleyeyim bir yerlerden beni almadılar diyor, şunu diyor, bunu diyor, bir şeyler ifade ediyor yani. Bir küskünlüğü var, içindeki bir birikintisi var. Yani ben mesela şimdi diyelim ki bir yerde dershaneye gitmek istedim, gittim ama orada beni yanlış anladılar. Oraya içlerine dahil etmediler. Olabilir. Yani sen şimdi misal vereyim. Senin dairenin içerisine her geleni harem dairesine, mahrem dairesine kabul ediyor musun? Öyle bir şey yok. Zaten benim mahremim demek, benim özelim demek. Benim özelime herkes kabul etmiyorsa o mahremin özelliği kalmaz. Tamam mı kardeşim? Yani şimdi burada Risale-i Nur'da biliyorsunuz değerli kardeşlerim şey var. Muhkem imani hakikatler olduğu gibi aynı zamanda lahika mektupları var. Üstadın mektuplaşmaları abilerle, kardeşlerle, oradaki hizmetin gidişatıyla alakalı, tarzıyla alakalı mektupları var. Lahika mektuplar diyoruz bundan. Ve her dersten sonra mümkün mertebe bütün Nur cemaat, Nur hizmetlerinde olan kardeşlerim bilirler ki lahika mektuplarını okurlar. Ve okunmasını da tavsiye ederler. Niye? Kardeşim bu lahika mektuplarını okumayan insan hizmetin tarzını, mahiyetini kaçırabilir. İfrat ve tefride dalabilir. Yani çizgiyi muhafaza etme amaçlı özellikle lahika mektuplarının okunmasını tavsiye ediyoruz. Ben de o düşüncede olduğumu burada söyleyebilirim değerli kardeşlerim. Şimdi burada Hristiyanlarla alakalı, ehli kitapla alakalı Risale-i Nur'un belli bir yaklaşımı var.
Yani biz şimdi Risale-i Nur'u Hristiyan da olsa anlatırız değil mi? Papaz da olsa anlatırız. Efendim söyleyeyim Yahudi de olsa anlatırız. Yani onlardan Risale-i Nur yoluyla imana, Kur'an'a, İslam'a yakınlık peyda eden insan olmaz mı? Elbette olacak yani şimdi. Risale-i Nur'da böyle bir şey var. Ha, şimdi konu şu. FETÖ çok gizli, entrikalı, gerçekten en samimi insanları dahi, en alim diyebileceğim insanların dahi hissedemeyeceği şekilde yer altından sızarak bu seviyeye 15 Temmuz'a kadar gelmiş bir fitneli bir grup var. Ona artık hizmet demiyoruz biz. Ona hizmet tarzı da demiyoruz. Ama iman, İslam, hizmet, Kur'an hizmetleri, iman hizmetleri deyince medrese, abi, kardeş, uhuvvet, o kelimelerin tamamen kirlenmesine sebep olan bir grup var. FETÖ grubu. Bunda en ufak bakın bazı insanlar erken uyandı, bazı insanlar genç uyandı. Yani siyasilerden de böyle, işte hizmet içerisinde olan insanlarda da böyle. Ama değerli kardeşlerim, bu FETÖ'nün fitnesine mesela <clears throat> sempati duymuş ama bilmediği halde sempati duymuş. Ben de duydum kardeşim. 15 Temmuz değil, 2013'e kadar, 2012, 2013, 2014 o döneme kadar şüphelerle devam etse bile <clears throat> ya biz ihtimal gerçekten veremedik ya. Buna isterseniz ahmaklık deyin, ister saf dillik deyin, ister ferasetsizlik deyin. Ne dersen deyin kardeşim yani. Yani bu böyle yani şimdi. Münafıkane bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile münafıkların listesini Allah bildirmezse bilemiyor. Bir peygamber olarak Allah bildirdiği için biliyor. Değerli kardeşlerim. Bakın Allah bildirdiği için münafıkların listesine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe ismindeki sahabeye bildiriyor. Şimdi gelelim FETÖ'ye. Ya abiler şöyle sempati oldu, böyle aynı dilekçeye, aynı yazıya altına imza attılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Ya kardeşim, bunun üzerinden abiler vurulmaz. Bunun üzerinden abiler vurulmaz. Sen şirket kuruyorsun, dünyevi bir şirket kuruyorsun, bakıyorsun ortakların işi götürüyor. Olabilir mi? Olabilir. Efendime söyleyeyim, oğlunu evlendiriyorsun, bakın gelinin 2 sene sonra oğlunu terk ediyor. Olabilir mi? Olabilir. Ya samimi bir kardeşim dedin, kucakladın, arkadaşlık yaptın, dostluk yaptın. Bir sene, 2 sene, 3 sene sonra bir bakmışsın, farklı bir mahiyette bir insan çıkmış. Olabilir mi? Olabilir. Ya kardeşim, Müslüman aldatmaz. Ama aldanabilir.
İşte bakın o iki ayrı, yani o şeyi ayırmak lazım. Müslüman aldatmaz ama Müslümanı aldatırlar. Aldanabilir demek istiyorum. Yani aldatırlar derken yanlış anlaşılmasın. Müslüman zekidir. Müslüman feraset sahibidir. Şimdi bu konuya bu zaviyeden bakıldığı zaman Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin en güzide her abiye karşı Üstadın mektuplarında Aziz, Sıddık, Bahtiyar kardeşlerim diyerek başladı. Çok güzel iltifatlara mazhar olmuş. Bu abilerin hakkında ayrı ayrı atıyorum 20 senelik 30 senelik tükürdükleri tükürükleri toplayıp abiler abiler bizim abiler diyerek o abilerin yani müminlerin, nur talebelerin şahsında kalbinde oluşan o muhabbeti bertaraf etmek, yani onların muhabbetini izah etmek ne amaçlı olursa olsun bizim üzer. Müminleri üzer. Çünkü burada bir kar yok. Hata da edebilir. Abi demek vahye mazhar bir insan demek değildir yani. Abi de hata edebilir. Ama hata edebilir konusu ayrı. Fakat o belli bir iman hizmet çizgisinde belli davranışları biriktire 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 onu hain yerine koymak, neredeyse FETÖ'nün çizgisine getirmek, neredeyse FETÖ'den daha ileri bir şey getirmek, neredeyse İslam düşmanlığıyla özdeş olarak bir çizgiye getirmek asla İslam'ın ve imanın ve Kur'an'ın, özellikle iman ve Kur'an hizmetlerinin bize vermek istediği şeyle asla ilgisi yoktur. Yani halbuki ben Mustafa Kaplan bu şahsı iman ehli, İslam ehli, gerçekten ferasetle hizmet etmek isteyen bir insan. Kendi kabiliyeti ve istidadı nispetinde o öyle olduğunu düşünüyorum. Lakin bir furya var yani. Böyle birisi bir gaz olur, bir fırtına olur, bir dalga olur. O dalgaya böyle abiler abiler kimi şey yapıyorsun? Üstada, sen üstada hizmet mi ettiğini düşünüyorsun? Risale-i Nur'a hizmet mi ettiğini düşünüyorsun değerli arkadaşım? Asla. Üstad bundan razı olmaz. Başta Peygamberimiz razı olmaz. Haşa iman ettiğimiz Rabbimiz bu hizmetlerden razı olmaz. Diyor ya, gıybet caiz değildir. Neye giriyor bu? Gıybet girer. Yani bir sürü günahı da peşinden sürükler. O yüzden ben bu kardeşimize, yaşı büyük olabilir, hürmeten zaten dikkat ederseniz kırıcı bir şey söylememeye çalışıyorum. Bu konuda isabet ettiğini düşünmüyorum. İnşallah bu çizgiyi de hatalı olduğunu anlar. Yani bu dalgalanma, hazırladığı bu videolar belki inkişafa da sebep olabilir. Araştırmaya sebep olup kendi ayağına kurşun sıkıyor aynı zamanda. Zannediyor ki böyle yaparsam abilerle alakalı insanların algısı azalır. Nazarı dikkat.
Samimi ise o nazar dikkat hizmete çekmeye çalışıyor. Doğru. Samimi insan hizmete dikkati çekmeye çalışır. Ki bu niyette olduğunu düşünüyorum. Ama ve lakin kardeşim ne Kur'an'ın ne hizmetin, imanın hizmetinde asla ve asla üstadın güzide talebelerini, samimi talebelerini, şu algı, şu niyet, şu mülahaza şeyiyle asla ve asla bu tarz şey, hareket hizmete artı getirmiyor. Kendi ayağına sıkıyorsun. Belki inşallah farkında olacaksın inşallah izniyle. Yani ben bir kardeş olarak sırf bu videoları dinleyip de abilere karşı suizanda bulunacak bir kardeşimizin hataya düşmemesi adına belki birkaç dakikalık müsbet olur. Ben bu kardeşimizi hizmetlerini, müsbet hizmetlerini takdir ediyorum. Geçmiş hayatıyla alakalı o bir sürü işte şuradan ayrıldım, buradan şey yaptım, bunları dinledim. Ama ve lakin belki 3-5 sene sonra geri baktığı zaman ben ne yaptım? Abilere karşı neler söyledim ben? Ya kardeşim akıllı olabilirsin, zeki olabilirsin, istidatlı olabilirsin. Ama ve lakin Cenab-ı Hak hani diyor ya, recülün facire de hizmet ettirir meselesi. Bazen iyi niyetli insan da bazen şeytanı sevindirecek hizmetler içinde bulunabilir. Bundan ehli iman memnun kalmıyor değerli kardeşim. Ha, ne yaparsan yap, ne edersen kendine, edersen kendi kendine. Çünkü bu manada, bu konularla alakalı her Müslüman zaten araştırarak hakikati buluyor. Fakat biz kendi derecemizi ya yerin altında ya âlâ iliğin yukarı taşıyabiliyoruz. Yani biz o FETÖ konusundaki uyarıları ve FETÖ konusundaki çalışmalarını takdir etmek lazım yani. Yani o tahşiye noktasında. Bir de şu da var değerli kardeşlerim. İster Mehmet Doğan Muşi emekli imam. Kardeşim bakın, tenkit edilmeyen bir insan olmaz. Sen aynı silahla Mehmet Doğan'ı da vurarsın. Abiler, abiler, bizim abiler derken o tahkirane söylediği sözün var ya, o Mehmet Muşi'yi de vurarsın sen. Niye? Çünkü onun da alametleri var. Ona da bir şey söylenebilir. Bu duruş, bu çizgi, bu gidişat aslında hep kendi ayağımıza kurşun sıkmak hükmüne geçer. Yani ben inanın kalbinde iman olan ve iman noktasında da hizmetine, iman hizmetine, hayatına teksif eden o istikamete her kardeşimize, abilerimize gönlümde muhabbet var. Ama hüsnü zan, ademi itimat.
Hüsnü zan, ademi itimat. Benim önümde Kur'an var. Peygamberimiz, Peygamberimiz ve Kur'an var. Benim önümde hadis-i şerifler var. Benim önümde Risale-i Nur var. Benim önümde hizmet noktasında bir hizmet tarzı var. Yeniliğe açık olmak gerekiyor. Gerekirse yenilik adına veya yapılması gereken güncelleme, belki değişik hizmet tarzları, onlara da elbette açık olmak gerekiyor yani. Yani hülasa, sözün kısası, bu kardeşimizi inşallah ben haddim değil, yani sen yanlış yapıyorsun, doğru yapmıyorsun manası değil ama bu videoları seyredip de kalbinde abilere karşı hüsnü zanı azalan veyahut da hüsnü zanı değil de muhabbetinde yanlış yollara istikamete gidebilecek kardeşlerimizin o hataya düşmemesi adına müsbet manada akli ve mantıki olarak konunun yorumu adına eğer müsbet bir ifade kullanıyorsak, müsbet bir manada mahiyette dolaşmışsa inşallah Rabbim razı olsun düşüncesi, Rabbimizin muhabbetini celbetmek düşüncesiyle bir konuşmamız oldu, yorumumuz oldu. Cenab-ı Hak bu kardeşimizin de istikamette, güzel hizmetlerde daim eylesin. Hatası varsa, yani hatamız varsa daha doğrusu, hatalarımızı anlamayı ve anladıktan sonra onun yerine doğru hareketlerle istikamette hayatımızı yaşamayı Rabbim herkese nasip etsin. Bizlere de, sizlere de, biz sizi seviyoruz kardeşim. Bizi sevmeyenleri de seviyoruz. Bütün müminleri seviyoruz. Müslümanları seviyoruz. Yaratılanı yaratandan ötürü seviyoruz. Hatta değerli kardeşim, ahsene kulle şeyin halaka ayetiyle şeytanın yaratılması dahi güzeldir. Şeytana uymak iyi değildir. İmtihanın gereği Cenab-ı Hak bizi böyle imtihan ediyor. Rabbim sizleri ve bizleri dar-ı bekada, cenneti alada, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sancağı altında toplanan, haşrolan müminlerden olmayı inşallah nasip etsin değerli kardeşlerim.